Mete Uyar adına verdiğiniz siparişiniz teslim edilmek üzere yola çıktı. Bilgilerinize. Ne? Ne siparişi ya? Ben sipariş falan vermedim ki. Burcu, Burcu öldüreceğim seni Burcu. Yok canım. Yok, yapmamıştır. Hayır, böyle bir şeyi nasıl yaparsın aklım almıyor Burcu. Öldüreceğim seni ama. Görürsün, öldüreceğim seni.
Merhaba. Kime?
Mete Uyar'a.
Mete Bey'e mi? Kendisi yok, ben teslim alabilirim.
Buyurun. Bir isim alabilir miyim?
İpek Çağatay.
Şuraya bir imza.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
O ne? Bana mı?
Mete Bey.
Mete'ye mi? Senden kurtulamayacak mıyım ben?
Şükürler olsun.
Ne yapıyorsun? Mete'ye bunu sen gönderdin değil mi?
Bir yanlışlık oldu. Ver onu bana.
Duygularımı senden daha fazla saklayamayacağım.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? O okuduğun ne Ayaz?
Aşk itirafı. Öyküden.
Sana mı?
Bilmem. Ya sanadır ya da bana.
Sana. Kesinlikle sana. Ben sana ilk gördüğüm günden beri aşığım.
Ya öyle mi?
Öyle. Kesinlikle öyle. Lütfen aşkımı kabul et.
Tamam. Biliyorum ben. Biz birbirimizi yeni tanıyoruz daha. Ben aceleciyim biraz, onun da farkındayım. Ama sen acele etme. Ben beklerim.
Duygularından emin değil misin yoksa? Eğer değilsen
Emin olmaz olur muyum? Çok eminim.
beni gerçekten çok şaşırttın. Yani bana sinir olduğunu, hatta benden nefret ettiğini bile düşünüyordum.
Onların hepsi duygularımı gizlemek içindi. Ama gizleyemedim.
O zaman bu söylediğini tüm yaptıklarına bir özür olarak kabul ediyorum.
Bir daha saçmalamak yok. Söz veriyorum.
Sana inanamıyorum ortak. Gerçekten inanamıyorum. Yani Öykü gibi bir kızı bu hale nasıl getirdin? Gerçekten inanamıyorum.
Kim bilir Mete hakkımda ne düşünüyor? Of ya of. Hep senin yüzünden Burcu.
Yok, açmıyor.
Kime konuşuyorum ben acaba?
Oldu işte bir kere, tamam yeter artık.
Yetmez.
Yıllar önce abime açılabilseydim bunların hiçbiri yaşanmazdı.
Açıldım sayende ama başka birine.
En azından karşılık gördüm. Esas ben ne yapacağım? Rezil oldum Emre'ye. Okula bugün de gelmedi. Bak telefonlarımı da açmıyor.
Kim dedi sana sinemada çocuğun eline yapış diye?
Yanlış yaptım değil mi? Kızım ne yapacağız biz ya? Şu milletin haline bak, bir de bizim halimize bak. Hadi ben duygularıma yenik düştüm, yaptım bir salaklık. Esas sen ne diye aşk itirafında bulunuyorsun? Hem de Ayaz'a.
Ne yapsaydım? Her şeyi Mete'ye anlatmasına izin mi verseydim?
Evet, daha kötü bir durumda olmazdın.
Olmazdım değil mi? Olmazdım tabii. Ne yapacağım ben şimdi? Hep senin yüzünden Burcu, hep senin yüzünden.
Ay, ay yeter. Yeter, hadi yürü, derse geç kalıyoruz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.